Cümleten selamünaleyküm. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Esland'dayız. Esland'da bir 2 saat veya 4 saat Gargoyle slotu denemek istiyorum. Biliyorsunuz ki bu slot BES, MD ve MS atıyor. Çöpleri de var. Potu da aynı şekilde güzel atıyor. Bakalım, yaklaşık bir dediğim gibi 2 saat veya 4 saat vurmayı düşünüyorum. Bu arada bir hayırlı olsun alırım. Çarımıza şükürler olsun ki rap bastık, bir GB gitti ama yapacak bir şey yok. Darısı rap 2, rap 3, rap 4'lerin başına diyelim. Şöyle hemen kısadan hemen itemlerimizi bir tanıyalım. Old EM'lerimiz mevcut. Old PP, Old Elf Belt, Lego 1, Shio 1. Üstümüz görev mitrili komple. Yine Shenlong 7'miz var. Patos ve Golden Star'ımız mevcut. Şurada da bizi bekleyen çok güzel 227 adet Dark Mithril Fragment var. Bunlardan ayaklık ve kafalık 8'e denemek istiyorum ilerleyen günlerde. Şöyle Priest'im orada zaten. Hemen seriden bir kendisine bir undi ağacı atayım. Şöyle Wolf'le atağımızı bir görelim. Wolf'le atağımız 2587. Şunu attı. Şu anda seri bir şekilde keseceğim. Res geldi. Felankoru koymayı unutmuşlar. Res sonrası hemen burayı boş buldum. Dedim en azından 2 saat veya 3 saat burayı denerim. Güzel slot. Bıraktığı zaman saatte 10 da bırakıyor, 20 de bırakıyor. Özür dilerim, 10 da bırakıyor, 5 de bırakıyor. Artık bizim nasibimizde, kısmetimizde ne varsa. Bir saatin sonunda şöyle yapacağım. Yarım saat değil de 1 saatlik göstermek istiyorum. Şu anda saat 09.40. Hatta hemen PM'sini atalım. 09.40 başlangıç. 10.40'da büyük ihtimalle ilk saatimizi bitirmiş oluruz. Dediğim gibi ben burayı bir saat kadar bir döneyim. Bir saatin sonunda görüşmek üzere. Evet, saat 10.40'a geldi. Tam bir saattir slotu vuruyorum. Şu anda Priest'in üstünden komple bütün şöyle çöpleri aldım. Nakit almadım bir tek. Görev itemlerini dahi aldım. Gayet iyi çöp attı. Burada üstümüzde zaten 500 KMN bir para vardı. Priest'in üstünde parayı bıraktım. Onu en son videonun sonunda alacağım. Şu anda şöyle çöpleri sizinle beraber bir satalım. 1M 600K yakın bir para geldi. Peki ne attı diye soracak olursanız gayet başarılı bir şekilde 6 adet BES, 4 adet de MD attı. Vallahi şu anda burası toplamda 10M yapıyor abi. 1.5-2M'de yakın nakitimiz var. Hadi nakitimiz bizim giderlerimize ve geniye masrafımıza gitse şu anda net Eslant Gargoyle slotundan 1 saatte aldığım net param 10M. Şimdi 1 saat daha devam ettireceğim büyük ihtimalle. 11.40'da açar mıyım bilmiyorum. Çünkü Priest'im DC7 şu anda ama burada göstermiyor. Bir 5-10 dakika ilerleyen 5-10 dakika ileriye atabilirim saati. İkinci saatin sonunda görüşmek üzere. İkinci saatimizin de sonuna geldik. Şöyle şuradan göstereyim. 9 dakika 10 dakika ileriye gitti. Çünkü Priest'imiz DC olmuştu. İkinci saatimiz ne yazık ki kötü geçti. Şöyle göstereyim. 3 adet MD'miz ve 1 adet besimiz var. Onları da şöyle ekleyelim. Totalde 4-7 adet MD'miz, 7 adet de besimiz var. Vergileri falan düştüğümüz zaman 14'den bir geliri var. Şu çöpleri de sizinle beraber bir satalım. Büyük ihtimalle 1M de buradan gelir. Pres'in üstünde de 1M birikmiş. Onu da aldım. Yani totalde 4M nakit. Bunlar geniye masrafından düşelim. 14M yani bize net gelir bir para geldi. Şimdi ben bir şansımı denemek babında şu MD'leri bir ufak bir şans oyunu denemek istiyorum. Şunları bir artı 3 yapacağım. Anvil'da bunları hep beraber bir artı 4'e sallayalım. Sonra tekrardan farmımıza devam edelim. Arkadaşlar şimdi hepsini şöyle artı 3 yaptım. Bankamda birkaç adet de middle class vardı. Onları da aldım. Dedim bankada durmasın. Şunları da artı 4'e atarken onları da kullanayım dedim. Şimdi ufacık bir şey söyleyeyim bunları artı 4 atarken. Çoğu zaman oyundan veya yani oyundan PM'ler geliyor. Arkadaşım videoların güzel ama ne yazık ki upgrade yaparsan kazanamazsın diye. Arkadaşlar upgrade yapıp da kazanmak zor gerçekten, bunun farkındayım. Ama oyunun bir parçası, yani 5M'lik, 10M'lik, yani bunların pek bir yani zarar vereceğini ben kendim düşünmüyorum. Kendi şahsi fikrim budur. Ama 10M'le başlayıp da kaybedip bir daha 10M, bir daha 10M böyle ya da 20M üstüne katarak devam edersek, yani kazanma hırsıyla devam edersek o zaman kaybederiz. Ben şimdi 2 saat tabi gargoylu vurdum, uğraştım, emek verdim. 7M burası tutuyordu, 3M de kağıtları harcadık, 10M çöpe gidecek eğer geçmezse. Ama bir de şöyle düşünün, bir de ters totem düşünün. Eğer bunlardan 2 tane veya 4 tane 5 tane artı 6 basarsam 10M kazanmış olacağım. Tabi hiçbir zaman hiç benim görüşümde çoğu farmcı arkadaş upgrade yaparak bir şey kazanamıyor. Ya benim demem o ki yani eğer durmasını bilirseniz upgrade bence güzel. Kendi fikrim budur. Bunun da bilgisini geçeyim. Beni düşünen arkadaşlara, yazan arkadaşlara buradan çok çok teşekkür ederim. Şimdi ne oldu? Bir tane artı 5'imiz var. 4 tane de artı 4'ümüz var. Bunları şöyle sıradan atalım. Bunların artı 6'sı 3M 200K. Yani bu fiyatlara öyle. Selden de 4250'ye 4500'e falan gidiyor diye biliyorum. Yanlış biliyor da olabilirim. Birazdan bakarız. Şu anda biraz kötü gidiyor. Yani buradan 2 tane artı 7 çıktığı takdirde bir tanesi bize kar olur. Bu geçti galiba. Onu da nereden anladım? İkimiz aynı anda bastık. Aha, arkadaşım biri MD'yi 8'e salladı. Biz 5'e atıyoruz. İleride inşallah biz de 7'den 8'e atacak kıvama geliriz diyorum. Bakalım sen de artı 4 ol, artı 5 oldu mu? Tamam. Gayet güzel. 4 tane artı 5'imiz var. Şimdi bana buradan 3 tane artı 6 verirse güzel olur. Vermezse de yapacak bir şey yok. İlk artı 6 güzel. İkincisini şöyle sağ altta bir tane preview'den sonra hemen atacağım abi. Hiç beklemeden şöyle artı 4'e artı 6'yı attım. Sen de geldin mi? Tamam. Şu an burası benim maliyetimi çıkarttı.
Bunu da orta slotta hiç beklemeden attım. Sen de gelirsen harika olmaz mı? Tamam. Çok çok güzel. Zaten kağıdımız kalmayacak. Şimdi bunu şöyle şu slotta, dördüncü slotta bir tane preview'den sonra şöyle enter tuşuna basıp yürüyeceğim. Bu da geçti. Totalde 4 adet artı altımız var. Şimdi bunların buy ve sell fiyatlarına hemen bakalım. Sell fiyatı genelde bu arkadaşın koyduğu gibi 4800, 4.5, 4600. Bu fiyatı da şuradaki arkadaşın gibi direkt hemen buraya kurmuş. 3750, 3800, yani ben bunu 4250'den falan koyduğum zaman gider. Yani totalde 4M'den hesaplarsak 4, 8, 12, 16. Benim buraya masrafım 10M'di. Yani satsaydım 7M'di, nakitle beraber 10M'di diyebilirim. Yani ben buradan karım 6M oldu. Bu da gayet güzel. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Şu beslerin de fiyatını size göstereyim. Hemen şuradaki arkadaşlar zaten bes fiyatlarını koyuyorlar. Bakalım 1M 99'dan koymuş. Ben de şimdi birazcık bir AFK kalacağım. O sırada bunları da bir pazara koyayım. Bakalım satılacak itemlerimiz giderse size tekrardan bilgi geçerim. Arkadaşlar çarımızı en son pazara bırakmıştık. Ama ne yazık ki sürekli oyuna res geliyor. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Bir sorun var galiba. Felankor olayı olmuştu. O yüzden oyundan tamamen atmış. Hiç DC yazdığını da görmedim. Direkt atmış, yani alttan gösteremedim. 6 tane MD'mizde 4M ya 150K'dan koydum ya 200K'dan koydum. Tam hatırlamıyorum. Hepsi satılmış ama ne yazık ki bestlerimiz duruyor. D2'de CZ saat 7'de açılıyor. En azından 3 adet Draki'mize girelim. Belki Draki'lerden bir şey alırız. Hadi hep beraber geçelim Draki'mize. Evet, ilk hakkımız bitti. İlk hakkımızda şöyle 2 adet Weapon Breaker aldık. Geçelim ikinci hakkımıza. İkinci hakkımızdan yine aynı şekilde bugün valla akıyor maşallah. Gene 2 adet Weapon Breaker, bir tane de Betke aldık. Onu da şöyle ekleyelim. Son 8 kaldı. 8 tanenin sonunda da bir tane Superior Draki Box alacak. Hemen vakit kaybetmeden geçelim 3. Draki'mize. 3. ve son Draki'mizi bitirdik. Şöyle town'umuza atalım. Bundan da bir adet Weapon Breaker aldık. Gayet güzel. Belki de bir ayın en iyi Draki'si diyebilirim. Şimdi 1 NP kıracağım iki çarımla. Şu anda CZ açıldı. Bakalım CZ'de kendime bir slot bulabilirsem orada size bilgi geçerim. İki çarla da NP'mizi kırdık. Ne yazık ki ikisinden de İbex sattı. Ardından CZ'ye geldim. Şöyle bir tane ağaç atak SC basmıştım. 30 dakika kadar falan AF döndüm. Birazcık darlandık. 5 adet Magi Chamber şöyle de çitin attı. Şu ikisi para ediyor. Bastığım zaman diğerleri para etmiyor. Buradan da Erol Taş takipçimizmiş. Ona da buradan çok selam olsun. Teşekkür ederiz iyi dilekler için. Günün JR'sinden herkese merhaba. 1, 2, 3, 4 tane magemiz var. Birisi DB galiba, biri CC, ikimiz de okçuyuz. Gayet güzel.
Bakalım güzel olacak mı? <laughs> Büyük ihtimalle bu partiyle Deva'yı seri bir şekilde görmemiz lazım. Yani ümit ediyorum ki inşallah kazanırız. Şu an gayet güzel. Dediğim gibi Deva'da görüşmek üzere. Çok kısa bir sürede nereden baksanız 7 dakika falan. 7 dakikada Deva'ya geldik. İnşallah bir aksilik bir şey olmazsa JR'yi kıtlayacağız gibi. Şöyle 80'i gönderelim. Şöyle Wolf'ümüzü de atalım. İnşallah Deva'nın sonunda görüşmek üzere. Arkadaşlar Deva'mızın %5 kaldı. Büyük ihtimalle düşüyor. Karşı taraf gelemedi. Şöyle Silver Bar ve Silver Gem sırası arkadaşlarımızdaymış. Tamam. Şöyle bir adet Blue Gem, iki tane de Silver Gem'le videomuzun kapanışını yapalım. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.